Ayça Hanım, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, gayet iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bugün sizin Alman çoban köpeği ile ilgili aslında serüveninizden bahsedeceğiz. Öncelikle biraz bize kendinizden bahseder misiniz? Sizi tanıyalım.
Tabii, e, Ayça Keser ben. E, İstanbul'da yaşıyorum. E, bir şirkette, özel bir sektörde görev alıyorum. E, şöyle, e, aslında Alman çoban ırkıyla tanışma hikayem, e, öncelikle eşimin Alman çoban ırkına olan yoğun ilgisi. Sonrasında tabii benim de dikkatimi çekti ve gerçekten Alman çoban ırkının aslında hani o göründüğü gibi kurt <laughs> dışında son derece akıllı, son derece e, aile köpeği olduğunu fark ettim biraz araştırmamla. Ve e, bu şekilde de yaklaşık üç buçuk senedir de Alman çoban köpeği besliyorum. Çok da keyifli.
Peki Alman çoban köpeği ırkını beslemeden önce bir araştırma yaptınız, bir bilgi sahibi oldunuz. Ama Von Erck'le tanışmanız nasıl oldu? Onu da dinleyebilir miyiz sizden?
Tabii ki. E, biz aslında İstanbul'un bir ucundan bir ucuna, hatta daha Kocaeli bölgesine kadar bir araştırma yaptık. E, her hafta sonumuzu inanır mısınız bir e, çiftliğe, üreticiye giderek e, hemen hemen hepsiyle tanıştık diyebilirim. E, bazı noktalarda e, çok sayıda üretim olan yerlerde gördüm. Bazı noktalarda daha butik olan, daha kaliteli hissettiğim yerler oldu. Ve en sonunda da e, evimizden bayağı uzak ama bizim en çok içimize sinen e, Çatalca bölgesindeki Von Erck'i e, tercih ettik. E, neden derseniz, e, çünkü burada hem öncelikle e, Von Erck'in sahibi olan Ethem Bey e, bir kere zaten bu işi Türkiye'ye getiren isim. Alman çoban deyince aslında e, zaten Alman Çoban Birliği Derneği'ni başlatan olduğunu fark ettim. E, bu işin zaten Türkiye'de e, var olma nedeni ya da işte uluslararası e, bir arenada Türkiye'yi de e, bu arenaya sokan kişinin ne olduğunu fark ettim. Dergilerin e, başkanlığını yaptığını fark ettim. E, sonrasında kendisiyle tanışınca zaten bu tecrübesi anlaşılıyor. Hem e, köpekleri gördüm. E, biraz da çünkü fazla araştırma yapmıştım. E, o yüzden de köpeklerin daha o anatomik yapısı olsun, işte belki onların eğitimleri olsun. Bunlara şahit olunca da tercihimi, hatta eşimle de beraber tercihimizi Von Erck'ten yana kullandık.
Peki sahiplenme sürecinizden sonra Von Erck'le olan iletişiminiz devam etti sanıyorum.
Evet.
Bu iletişimden de bir, biraz bize bahseder misiniz?
Şimdi dediğim gibi biz Von Erck'le evet köpeğimizi sahiplendik ama bir kere her türlü sorumuzu sorabildik. Her zaman işte bilmediğimiz bir şey varsa danışabildik. Her zaman yanıt aldık ki bu bence çok önemli. Sonrasında eğitim için tekrar zaten Von Erck'e geldik. Sonrasında e, Hatta onlarla da bayağı böyle keyifli sohbetler ettik. Bizi ağırladılar. Ya ben son derece memnun kaldım. Her zaman da doğru bilgiyi aldığımı düşünüyorum. Köpeğim de çok iyi durumda. Her gören de bayılıyor köpeğimize açıkçası. Biraz bu cinsten anlayan kişiler yoldan bile geçen köpeğinizi nereden sahiplendiniz diye soruyorlar. Öyle olunca da zaten doğru yerde olduğumuzu anladık. Bu nedenle ben çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Çok keyifliydi.
Ee, size e, Alman çoban köpeğinizle beraber, Rina ile birlikte güzel, mutlu bir e, yaşam diliyoruz.
Teşekkür ederim. Evet.
Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.